Mazlum demiş ki abi sadece şelalenin altındaki lootla win al 5K beğeni yapabilirsin, sana güveniyorum adamsın demiş. Eyvallah kardeşim, hemen deneyelim. Hemen yapalım. Evet arkadaş, oy Scar'ın üstüne düştüm. Şu an tüneldeyim. Sesiniz gelmiyor o yüzden. Like attınız, beğeni attınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle ufaktan loot yapacağım hızlı hızlı. Lan bu ne yapıyor? Allah! Lan yanlışlıkla bug buldum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Biraz lootumdan bırakacağım, alacağım. Bir tane bombamı bıraktım. Bir tane de bundan bıraktım. Daha ne olsun. Baygın. Son iki bunlar. Kardeşim benim ne yapıyorsun? Adam niye kaldırıyor? He? Güzel güzel. Valla sıfır arkadaşlar, sıfır loot sonunda başardık. Sizler de birer tane beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler şimdiden.